Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bilgisayardan video çekiyorum. Daha önce çekmişliğim var da kanala atmadım. Yani inşallah bu videoyu da atabilirim. Ee, bugün yeni bir seriye başlayacağız. Five Nights at Freddy's. Evet, F N A F'a başlıyorum. F N A F. Hadi oynayalım. Şimdi devam ediyoruz. Freddy senin endon mu gözüküyor ya? Senin endon gözüküyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, help wanted. Ee, haftada yüz yirmi dolar. İyi. Oo, birinci gece. Bu ne? Kanka aramayı nasıl durduruyor? Dur çıkar. Böyle ışığa falan basabiliyorum. Kanka kapat be. Herkes yani. Parade Cow nerede lan? Burası. Oluyor mu lan? Hehe. Parade Cow'da bir sıkıntı var mı? Yok. Hadi oğlum saat ilerlemiyor mu benim? Bismillah. Foxy ne yapıyorsun? Dori dom dom. Siz orada kalmaya devam edin ya. Oğlum saat üç olsun. Böyle gidiyor bayağı. Bonnie'ninkine falan tıklayamıyoruz ama. Ay neredesin? Buradasın. Tamam. Sen burada duruyorsun hala. Buradan Chica gitmiş buraya. Şu ikisi burada. Bu burada duruyor. Bonnie gitmiş. Bonnie neredesin oğlum?
Bonnie neredesin? Nereye gittin? Ben mi?
Buradayım be, buradayım.
Ben mi körüm? Ha buradaymış lan. Ben körüm. Freddy duruyor. Bu burada. Buradan ayrıldığı zaman kameraya şey yapmam lazım. Şu an Chica iyi abi. Orada, orada kalmaya devam etsin.
Merhabalar.
Tam burada duruyor. Sen oradasın hala. Freddy burada. Oh, aklım çıktı lan. Kanka gitsene. Tamam. Sen neredesin? Buradasın. Chica yok. Chica buraya gelmiş. Freddy sen hareket etme be. Freddy sıkıntı bir eleman. Oo, Foxy, Foxy, ne yapıyorsun? Foxy kanka. Burada Chica yok. Chica. Chica. Chica neredesin al? Bak bu Bonnie burada. Foxy orada. Chica yok. otuz dört güçle şöyle dayanabilir miyiz lan? Bence dayanırız. Dayanırız bence ya.
Ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse kapılar kapalı. Saat altı olur musun? Saat yirmi altı olur musun lütfen? Abi bir saat. Gücüm az kaldı artık, saat altı oldu lütfen. Oh, oklum çıktı lan. Yeee! Birinci geceyi geçtik. Yeee! Düt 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 düt. İkinci geceyi de bir oynayalım. Ya da ikinci geceyi bir sonraki videoya bırakabilirim arkadaşlar. Her bölüm bir, bir gece oynarız. Oynarız. Ee, birazcık kısa oldu sanki bu bölüm. Ama yine de birinci geceyi geçtik. Bunları canlı yayında oynayabiliriz aslında da. Canlı yayın açabiliyor olmam lazım ve canlı yayın açamıyorum ben. bir, iki, üç, dört, dörde kadar oyununu aldım ben bunu. Videolarda oynarız artık. Continue ile devam ederiz artık. Çünkü oyun bir olmasına rağmen fazlasıyla korkunç. Hadi görüşürüz. Alt F dokuzla bitiriyorum bu videoyu. Görüşürüz.